Kıskançlıktan kaynaklanan kuşkularını doğrulamak için sorduğu soruları Albertine e, şaşırarak sadece şöyle diyordu: doğru mu? Bu soru cümleciyle karşılıyordu Marcel'in tüm kıskançlıktan kaynaklanan sorularını. Doğru mu? Soru cümlesinden oluşan bu cevabıyla Albertine Marcel'in karşısında onun sözüne sığınan bir yaratıkmış gibi tuhaf bir izlenim uyandırıyordu. Örneğin bunu düşünün. E, kıskançlıktan kaynaklanan bir cümle kurun sevgilinize bir soru. Şöyle deyin örneğin. Saat sekizde bana demiştin e, şurada bulunacağım ama seni şu yerde e, görmüşler. Sonra sevgili doğru mu? Doğru mu? Bu çok yaygın bir cevap. Albertine de böyle. Doğru mu? Aslında burada o kanıtlayacağınız bir durum yok. Bir kanıt öne süremezsiniz onunla ilgili çoğu zaman. Ve e, sadece karşıdaki bu soruyu soran, suçlayıcı bir şekilde kıskançlıktan kaynaklanan bu soruyu soran kişiye sadece doğru mu deyip onun insafına sığınırsınız. Tabii genellikle bu kabul edilemez. Aşık için kabul edilemez. O kıskançlığında daha da derin karanlıklara savrulur bu cevapla birlikte.